Merhaba arkadaşlar, bugün size add-on limit nasıl kaldırılır bunu göstereceğim. Bu add-on limit ile ilgili size hemen şöyle özet geçeyim. Bu add-on limit oyunun koyduğu bir DLC pack limiti. Geçenki videolarımda araba modu yüklemiştik. Bugatti Chiron yüklemiştik. Chiron nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu araba modu bildiğiniz gibi DLC pack olarak oyun klasörlerinin içine atıyorduk. Ancak oyunun koyduğu bir limit var burada. DLC pack, yani o klasör limiti var. Bu DLC pack'leri geçince, artık sayısını geçince oyun hata veriyor. Oyundan atıyor. Zaten birçok arkadaşımız bu durumdan etkilenmiş. Yorumlarda yazmış bize. Bu çok normal. Çünkü onlar da bu modu yükleyince limite takılıyordu. Direkt o videoyu çekince de arkadaşlar da yüklemiş, sonra böyle çöküntüye uğramıştı. Bugün size bu limitin nasıl kaldırılacağını göstereceğim. Videomuza geçelim. Burada açıklamaya koyacağım linkten bu arşivi indireceksiniz Mediafire üzerinden. İndirdiğinizde şöyle iki tane klasör sizi karşılayacak. Bir tanesi diğer, bir tanesi de ana dosya diye. Ana dosya zaten asıl atacağımız dosya bu olacak. Bunlar da yardımcıları, script hook falan tanıyorsunuz bunları. Bunun için OpenIV'yi açacağız. Buradan işimizi halledeceğiz. OpenIV'yi hemen açalım. Bu arada OpenIV kuramadıysanız, bir sorunla karşılaştırırsanız YouTube kanalımda bununla ilgili bir video da var. Onu da izleyebilirsiniz. Buradan bu Game Config'i atmak için önce Game Config'i atalım. Ana dosya Game Config. Tamam, bu kenarda dursun. Şöyle küçültelim bunu. Sonra OpenIV'de burada ben zaten favorilere ekledim ama size şöyle göstereyim. Önce edit modu açıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Şu an edit mod açık. Burası zaten açık olarak görünecek. Buradan update, update RPF. Bakın burada hemen bir kırmızı yazı çıktı. Burada copy the mods folder yazacak sizde. İlk defa mods folder'ına eklediğiniz için. Ben de zaten mods folder'ında olduğu için show diyor. Sizde copy olacak. Yani siz copy veya show'a basacaksınız. Her zaman sola basacaksınız. Bastığınızda biraz bekletecek sizi. Bu update RPF'i mods'a kopyalayacak. Kopyaladıktan sonra devam edeceğiz. Common data. Evet. Bu XML'yi kuracağımız yer burası. Hatta şu dosyayı değiştireceğiz. Bu arada bunu değiştirirken mods'ta olduğunuza emin olun. Eğer oyunun ana dosyasından bu işlemi yaparsanız oyununuz çökebilir. Bir sorun çıktığında oyunu silip tekrar yüklemek ihtiyacında kalabilirsiniz. O yüzden mods'ta olduğunuza emin olun. Şimdi bu game config abi silin emin olmak için. Evet, şu an game config yok. Buradan alıyorsunuz benim game config'imi, atıyoruz buraya ve game config geldi. Zaten bir boyut değişikliği olmadı. Gene 90 KB. İçiyle ilgili bir sıkıntımız yok zaten. Bura hazır duracak burada. Tamam. Şimdi add-on limit kaldırmanın ana dosyasını attık. Şimdi yardımcı dosyalar atacağız. Burada OpenIV'den de atabilirsiniz. Normalden de atabilirsiniz. Bunun için GTA 5'in ana klasörünü açıyoruz. Burada geri gidiyoruz. Diğere geliyoruz. Şunu biraz büyütelim.
Buradaki bütün dosyaları CTRL-C, CTRL-P yapıyoruz veya sürükle atıyoruz. Burada bende var zaten. Ben hedefteki dosyaları değiştirim diyorum. Burada zaten size gelecek Input 8 DLL, GTA v Hub, Ajdurster falan gelecek. Siz menüyü indirdiğiniz için tabi Script Hook ve Input 8 DLL sizde olacak. Gene de değiştirebilirsiniz. Yani sonuçta sürümler aynı olduğu için bir sıkıntı size çıkarmayacak. Aynı şeyler sonuçta. Ve arkadaşlar bunun sonunda add-on limitimizi kaldırmış bulunmaktayız. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.